Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi. Bu fakir bir sohbet yapmak için, hatta iki sohbet yapmak için Londra'da bulunmaktayım. Bu arada Abdullah Yeğin ağabeyimizin vefat haberi bana ulaştı. Türkiye'de bulunamadığım için cenazede bulunamadım. Bu mübarek kıymetli zat Allah dostlarından, velilerinden olduğuna ben şahitlik ederim. Isparta'da Memduh Oğuz abimiz valiyken onun konağında buluştuk. O kısa zaman içerisinde bir celsede iki defa kerametini gördüm. İmam oldu işte, tam namaz kıldıracakken sarığı yok diye içimden geçti. Hemen sarığını istedi. Kâmet bitirilmişken döndü, sarığını istedi. Demek sarığı unutmuş idi. Ondan sonra seferiyle, mesafeyle ilgili de bir mevzu içimden geçti. Yine onu izhar etti, beyan etti. Hakikaten Allah dostu. Bediüzzaman Said-i Nursi Hazretleri'nin hakiki şakirtlerinden Risale-i Nur külliyatını tahrif etmemiş, değiştirmemiş. Bediüzzaman Hazretleri'nin muradını, maksadını, gayesini güzel anlamış. Onun için bir tutam sakalıyla ve sarığıyla bu yaşına kadar hizmetlerini daim kılmış. 90 yaşında diye biliyorum. Allah Teala Hazretleri kabrini nur eylesin, derecesini âli eylesin. Kendisi hakikaten tabii ki Bediüzzaman Hazretleri'nin 20 küsur belki talebesinden ehl-i sünnet ve cemaat itikadı üzere daim olmuşlardır. Abdullah Yeğin abi bunların başında gelir. Sebat abidesi Urfa'ya göndermiş kendisini, senelerce beklemiş. Sen git orada bekle demiş. Hiçbir şey sormamış, sual etmemiş gencecik yaşında. Bunlar şimdi bulunacak şeyler değil. Allah Teala hakikaten yaptığı hizmetlerinden dolayı kendisine yüksek dereceler ihsan eylesin. Ruhu için bir şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma se'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Hediyelerimizi ya Rabbi vasıl eyle. Kabrin nur eyle. Yolunu daim eyle. Ehl-i sünnet talebelerinden yolunu yaşatmalarını müyesser eyle. Amin. Ruhu için El Fatiha.